Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler sizlerle birlikte Fortnite eee, oynayacağız. Burada gördüğünüz gibi şey oynayacağız ama pickaxe'im niye bu? Bu mu olsun yoksa bu mu? Neyse bu olsun, bu olsun, bu olsun, bu birazcık bu olsun. Evet, olduk. Ee, geliyoruz. Video da birazcık uzun sürecek ama o kadar uzun olmayacak. Ee, ne alalım burada, ne alalım, hangisi yok. Elimdeki pomp iyi. Hayatta en nefret ettiğim şey arkadaşlar. Ee, şu şu skin bak ne kadar yavaş yürüyor ya. Aa, güzel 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 düzeldi lan. Yok hocam, ben bilgisayarla oynayacağım. Onun da değil. Pickaxe aldığımda Pickaxe aldığımda böyle saçmalık oğlum. Neyse. Alalım. Şöyle hemen. Dur, şunu bir kulaklığı takmayı unutmuşum mal gibi. Sakin ol kral. Ne? Ya yardım edebilir misiniz ya? Ne olur. Ya abi, şu şey kullandım, şey kullandım, bilmiyorum gerek. Allah aşkına yardım et, ne olur be. Ne olur be. Aslanım be. İkiniz de. Hadi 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 hadi. üç, iki, bir. Tamam. Bu. Ulan ben bir şey yapmadan. Win. Ve evet, ikinci rounda geldik. Bak yine de edit yapılmıyor. Bana koyduğumun oyunu. Da şuraya mı dalsam? Ama korkuyorum bir yandan da. Çok iyi oynayacağım. PlayStation artık berbat olmaya başladı. PlayStation'da Fortnite oynamayın. Tamam yani mouse'la klavyeyle diyorum. Gördüğünüz gibi edit yapılmıyor. Bak adamlar tek vuruşta öldürüyor beni. Niye herkes bu kadar iyi sniper kullanıyor?
Bak benimle uğraşıyor çocuk. Şöyle. Şurada yukarıda geliyor. Ben de. Ya abi ya. Bir de dans ediyor ha. Hı. Aslanım benim. Canım benim benim. Zom geliyor, öldük. Aslanım benim be, sen kralsın. Ee, daha ısınmadım. Vallahi hiç ısınmadım. Benim hep de bahanem var. Ölüyorum. Kardeşim ya. Kardeşim can versene bana. E biz öldük. Kardeşim yapsana şöyle. Hah, işte sabahtan beri bundan bekliyorum ya. Tamam, içeyim. Kır. Pickaxe'i değiştireceğim. Yani güzel ama. Tamam, full can diyebiliriz. Enerjiyim bugün. Harika. Öldü bu. Gel. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hayır. Ulan intikam almazsam lan şerefsizler. İntikam almazsam. Kesin buradadır. Dediğim gibi.
Ve öbla öbla. İntikam aldım lan piçler. Evet. Üçüncü rounddayız. Ve yine her zaman gibi saçmalık. Tamam, öldü. Harikasınız beyler. Vurdum. Tamam, öldü. Durun lan. At. Ve birinciyiz yine. Abi bunlar kolay lokmalar. Ve evet, ne bileyim kaçıncı rounddayız. Dördüncü rounddayız. Ama bu sefer az kişiyiz. İki kişiyiz sadece ölüyorduk. Bu ne ya? Şu dalsam mı? Değiştirdi var ya. Ölüyorum. Alacağım şimdi. Al. Şuna bak ya. Duvar yaptım iki saat. Hey! Ya iki saat duvar yaptım yemin ederim ya. Abi iki saat duvar yaptım ya. Evet. Beşinci round. dokuz dakika kalmış. Bu kim? Bu, biz, bu bizden de tamam, hatırladım şimdi.
Bak nasıl gidiyor ya. Çıldırıyorum. Düşünsene şak diye duruyor. Lan sakin ol. Helal lan. Bir de niye bu kadar az kişi var? Dalıyorum. Tamam, öldü bu. Şurada biri var. Gel. Öldü bu. Abi kaçma bir dur. Tamam. Her zamanki gibi. Ama yeter artık. Öldün sen. Her zaman. Benim bütün niye bütün benim bütün arkadaşlarım hep söylüyor. Ama abi yeter artık ama ya. Bir uçmayın. Abi bir uçmayın ya. Bir uçmayın ya. Kazandılar. on bir dakika oldu daha. dört beş dakikamız daha var. Ondan sonra zaten derse çalışacağım. Yarın sınav yapacağız. Şimi sınavı yani chemistry diyelim, nasıl değil. Şimi, aynen şimi diyelim yani. Herkes şimi diyor. Biz de şimi <laughs> diyoruz. Şimi ders e, sınavımız var ama e, çalışmayacağım ve ve yarın e, test çözmemiz gerekiyor. E, İngilizce te- testi. Yani Allah rahmet Allah bize rahmet eylesin, gel kardeşim buraya. Evet, gördüğünüz gibi altıncı round. <laughs> Ooo, izledim arkadaşlar. Gel gel. Bir şey söylemiyorum. Bugün şu anda kazanmazsak. Ne? Ha, kazanmazsak.
Küfür ediyor. <laughs> Sus lan. Uş. Cimapel. Abi ne diyor lan bu? Kral. Mafyasın. Şşt. Öyle lan. Abi sen ne diyorsun? Ne konuşuyorsun? Tövbe estağfurullah. Abi almayı unuttum. Neyse dalarım buradan. Lan. Bak herkes bunu kullanıyor. Buna koydum. Arkadaşım mıydı? Öldüm. Mogral'dan oynardım böyle, böyle işleri. Lan. Şu mapel. Sağ ol kardeşim. İlk defa bir işe yaradınız. Şurada, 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 şurada. Lan dur. forty-nine. Tamam öldü bu. Bu kimin var lan? Diğerleri nerede? Allahu Ekber, evet. Müs Müslümanmış lan. Kardeşim. Kim sıkıyor lan? Benim kilim lan o. Al siz onu. Abi diğerinden niye duvar yapıyorsun? Lan. Kazanırsa var ya. İşte bu be. Evet kazandık.
Abi çok küfür. Evet. Sla. Küfür ediyor. Ne? Monka ne ne mi ölüyordum? Abo, bunlar kaf kavga ediyorlar. Ya. Öldü o. Aman. Helal. Aslanlarım benim. Diğerleri nerede kral? Diğer burada. Ses geliyor. Ses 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 gelmiyor mu? Bana geliyor. Nerede lan o? Burada burada. Ah! Neyse canımızı fullledik. Orada mı? Burada. Evet, öldürdük. Son bir round oynayacağız ve bitireceğiz videoyu. Evet. Ee, yedinci round. yedinci rounda geldik. Yine mi bu? Harika bir. Şimdi uğraş ya. Alıyorum buraya. Alıyorum buraya. Ulan. Yan çık. Ödüm koptu. Yine bak bu hep unutuyorum ya. Hep unutuyorum ya. Bu da öldü. Maşallah iki kilom var. Herkesin amına koydum. Öldür onu hadi.
Hadi bir tek o kaldı. Evet, öldürdük. Çok kolay oldu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şimdilik bay bay.